Kağıtlar yakılıyor, neşterle çizikler atılıyor. Bardaklar bel ya da başa vakumlanıyor. Görüntüler binlerce yıldır kullanılan bir tedavi yönteminden. Alternatif tıpta geniş yer bulan bu tedavinin adı hacamat.
Sünnet olan üç nokta, iki kulak arkası ehtayn dediğimiz, vel kehil dediğimiz iki kürek arası, üç nokta sünnet olan.
İslam kaynaklarında Hazreti Peygamber'in hacamat yaptırmayı öneren çok sayıda tavsiyesi bulunuyor. Buraya gelenlerin birçoğu da bu hadislerden yola çıkarak geliyorlar ve kan veriyorlar.
Hacamat İslam ülkelerinde çok yaygın. Çin'den Almanya'ya, Malezya'dan Kanada ve Avustralya'ya kadar bütün dünyada kullanılan alternatif bir tedavi yöntemi.
Yani
Medine'de hacamat tedavisi çok yaygın. Burada yaşayanlar herhangi bir rahatsızlıklarında ilk önce bu merkezlere koşuyorlar. Bu merkezin ismi Cupping Center, yani hacamat merkezi. Burada genç bir hasta geldi, tedavi oluyor.
Hacamat genellikle kulak arkası ve sırta yapılıyor. Tedavinin ilk aşaması tıraş.
burundaki alerjik rahatsızlığı var. Buna çok iyi geliyor bu noktalar.
Tıraşın ardından işlem başlıyor. Devreye ateş, bardak ve neşter giriyor.
Arabistan'da hicame dediğimiz kan alma hadisesi çok popülerdir. En aliminden en cahiline kadar her bir hastalıklarını genellikle hacamat ile tedavi ettirmeye çalışır Araplar. Bir milim derinliğinde kesintiler oluyor, açılmalar oluyor ki bu eski oradaki kanı, pıhtı kanı, pis kanı dışarı alma hadisesi oluyor yani. Şimdi bu kulak arkasından şu anda yaptığımız ameliyada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 70 derde deva olduğunu söylüyor. Bu mıntıkalarda akupunktur meridyenlerinden bildiğimize göre safra kesesi, kulaklar, gözler, kafada, başta herhangi bir problem. Mesela diyelim ki hassasiyet dediğimiz bu alerjik hastalıklar, burunla alakalı, gözle alakalı, yani baş ağrısı, diş ağrısı, her bir şeye bu nokta çok en önemli nokta bu nokta.
Sağlık Bakanlığı hacamatı bir tedavi yöntemi olarak tanımadığı için Türkiye'de bu işlem ehil olmayan kişiler tarafından sağlıksız ortamlarda yapılıyor.
مجرد شد بسيط في الراس ثم
Biraz diyor tabii çekme
Çok
كاسة
var.
faydasını görüyorum.
كثير صداع كذا.
Yılda bir kez yaptırırım. Peygamberimiz hacamat yaptırmayı tavsiye ediyor. Ben faydasını görüyorum.
كمان سنة رسول، حديث رسول، واحد سنة واحد مرة سوي حجامة.
Sünneti sallallahu aleyhi ve sellem.
Saçlar gitti.
بالنسبة للشعر قال الشعر صار في شعر.
No problem after <laughs> ما في مشكلة.
Medine'deki bu kliniğin çok sayıda Türk müşterisi de var. Kutsal toprakların ziyaretçileri hem bir sünneti yerine getirmek hem de tedavi olmak için buraya geliyor.
Her sene Umre'ye geldiğim zaman bu hacameyi yaptırıyorum. Çünkü her sene bir sefer yaptırmakta büyük fayda olduğunu biliyorum. Peygamberimizin hadis-i şerifi de var bu konuda.
Ve sıra Kanal 7 ekibinde.
Hafif bir sızı var şu anda.
Vakumlamadan mütevellit.
Vakumdan dolayı bir acı var.
Neşter.
Çok fazla derin kesmiyorsunuz değil mi hocam?
Steril. Yok yok.
Galiba işin en tehlikeli, en acıtan kısmına geldik.
Yok.
Değil mi hocam? Galiba bardağın içine kan akmaya başladı.
Tabii zaten ameliyattan.
Hocam aynı zamanda öğrencilerine benim üzerimden ders veriyor. Hacamatın inceliklerini onlara anlatıyor. Kendimi şu an için çok fazla değişmiş hissetmiyorum ama eminim bir faydası olacaktır.
Mübarek olsun. Ama göreceksin. Evet.
Sabri Çelebioğlu, Kanal 7 Haber, Medine.